Şimdi C H P'de farklı farklı şeyler yaşanıyor Nazlı. Muharrem İnce mahalle arkadaşına mesaj attı. Özgür, bir gelelim konuşalım dedi. Tamam. Bir dakika. Ee, o da diyor ki tamam diyor. Gel diyor. Medyanın önünde Özgür Özel kendisinden daha kallavi bir ismin olmaması için mesafeli davranan bir partinin genel başkanı. Ona göre gelsin diyor. Konuşuruz diyor. Tamam mı? Şimdi ee, ve sonra ve sonra ne yapıyor? Ne yapıyor? Sonra dönüp bir programa katılıyor. Şeyh Said meselesi açılıyor. Ve orada Şeyh Said'i bütün C H P'liler gömerken Özgür Özel sahip çıkıyor. Niye? Hani tabiri caizse DEM Parti'ye yalakalık yapmak için. Ondan sonra e, Muharrem İnce çıkıyor ve diyor ki ben senin gibi düşünmüyorum. Reste atıyor. Dün gitti. Dün gitti görüştü. Uyuyor musun kız sen?
Hayır, seni dinliyorum.
Efendim?
Seni dinliyorum.
Şimdi bir Muharrem İnce ile e, şeyi verelim. E, sen söyle adını.
Şey yok, bizim yayınla yayınla ilgili bir küçük sıkıntımız oldu da şöyle e, Ekrem İmamoğlu'nu istedik ya hani, o dedi ki Mustafa şu, bir deneme yapıyorum dedi.
Özgür Özel'i.
Ben de o esnada küçük bir sıkıntı gördüm. Onu çözmeye çalışıyoruz.
Tamam.
Sıkıntımız yok yani.
Şimdi verelim abicim şeyi, Muharrem İnce ile şeyi.
Ve heyetini kabul ettik. Kendileri partimize hayırlısı olsun ziyaretine geldiler. Nazik ziyaretleri için kendilerine teşekkür ediyoruz. Görüşmede memleket meselelerini, halkın meselelerini konuştuk ve önümüzdeki süreç içinde diyalog ve temas halinde olmak noktasında fikir birliğine vardık.
Memleket Partisi olarak yeni seçilen Genel Başkan Sayın Özgür Özel'e hayırlı olsun. Başarı dileklerimizi iletmek için geldik. Kendisiyle memleket meseleleri üzerine bir değerlendirmemiz oldu. <clears throat> Tabii ki önümüzdeki seçim süreciyle ilgili de kaygılarımızı dile getirdik. Çünkü Biliyorsunuz bu memleketin adliyesi, zaptiyesi, mülkiyesi, harbiyesi, tıbbiyesi ele geçirilmiş durumda. Memlekette <clears throat> yargı iktidarın sopası olmuş durumda. Yargının olmadığı bir yerde, yargının düzgün işlemediği bir yerde ekonominin kurallarının düzgün işlemesi mümkün değildir. Eğer yargı Türkiye'de adalet dağıtmıyorsa, bir ülkede yargı adalet dağıtmıyorsa, sadece Türkiye olması şart değil, o ülkede yoksulluk kaçınılmazdır. Hep söylediğim bir sözü bir kez daha tekrar edeyim. Yargı karın doyurur. Türkiye'de yargı aklını başına almalıdır. Türkiye'de yargı bizi yoksulluğa sürüklemektedir. Bugün dolar otuz lira olmuşsa, euro otuz beş liraya doğru gidiyorsa, bunun birinci sorumlusu ekonomistler değildir. Yargıçlardır, hakimlerdir, savcılardır, siyasetçilerdir. Bunu herkes böyle bilmelidir.
<coughs> Ben şunu anlıyorum. Muharrem İnce sanki Ekrem İmamoğlu'nu tam destek arkasında olacak. Sen ne anladın?
Şimdi e, dün akşam televizyonda bir tartışma vardı. İşte e, Mehmet Metiner dedi ki e, şeye, bu İpek Özkal, e, Memleket Partisi'nin sözcüsü.
İpek'e. Hmm.
Ben o kadının konuşmalarını çok beğeniyorum. Yani e, vurguları iyi. Ama e, acemi döneminde mesela böyle ekra, acemi olduğu dönemde e, ekranda sürekli gülüyordu mesela. O irrite ediyor. Şimdi daha bir şey ve kaliteli bir hoca.
Ben de dün akşam izledim.
O dün akşam ekrandaydı. Ee, İpek Özkal'dan edindiğim izlenim, Muharrem İnce ve senin de gördüğün şeyden e, dolayı e, Muharrem İnce bu seçimde C H P'yi değil bak, İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nu destekliyor.
Ekrem İmamoğlu'nu destekleyecek.
Neden C H P'yi değil Ekrem İmamoğlu'nu? Ekrem İmamoğlu'nun her şey Ekrem İmamoğlu'nun elinde çünkü. Yani Özgür Özel'in elinde olan bir şey yok. Burada hesaplar yapılmaya başlamış olabilir. Mesela geçmişte e, Muharrem İnce dedi ki Atatürk'ün partisi Atatürk düşmanlarıyla dolmuş dedi. Geçmişte e, C H P ile alakalı FETÖ'cülerin eline geçmiş dedi Muharrem İnce. Ama şimdi bu söylem değişti. Dün akşam İpek Hanım diyor ki e, muhalefet partilerinin bir olması, beraber olması gerekiyor ki e, bu iktidar, bir de seçimi çok önemli buluyorlar, bu iktidar gitsin. Şimdi manşetimiz şu: Muharrem İnce'nin asıl planı ne?
Tamam mı? Asıl planını ben sana söyleyeyim.
Biraz yüksek sesle konuşabilir misin? Sesin duyulmuyormuş galiba.
Benim.
Evet.
Mümkün değil ya. Öyle mi Mustafa? Kim diyor bunu? Nazlı. Yani buradan mı diyorlar?
Evet evet izleyenler duymuyormuş.
Oraları yani bir millet yoğun bir şekilde evet derse, yani ses sıkıntısı vesaire, Mustafa zaten kulağıma söylüyor. Şimdi e, Muharrem İnce'nin planı ne olabilir? Şimdi C H P bu seçimde başarısız olursa ne olacak? Özgür Özel şutinge.
Güme gidecek. Güme gidecek.
Kurultaya gidilecek. Hele Ekrem İmamoğlu kazanamazsa, Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olamazsa kıyamet kopar. Yani bula bula Özgür Özel'i getirdin. Kemal Kılıçdaroğlu tekrar bir devreye girme ihtimali çok yüksek.
Öyle mi?
Tabii Kemal Kılıçdaroğlu.
Onu soracaktım sana.
Ama ee, önümüzdeki dönemde Ekrem İmamoğlu eğer İstanbul'da başarılı olamazsa ve kurultayda da iş yapamazsa, hani bu süreçte Muharrem İnce faktörü ne olur? Yuvaya dönüş olur. Ve iki bin yirmi sekiz yılının planlarını yapıyor Muharrem İnce.
Cumhurbaşkanlığı mı?
Her şey. Yani bir kere çıkmış. Yüzde kırk, yüzde kaç almıştı? Çok yüksek bir oy almıştı. C H P'nin oyunun üzerinde oy almıştı.
Evet.
otuz birin üzerinde otuz, otuz iki almıştı.
İyiydi yani o, evet.
Tabii şimdi Muharrem İnce Memleket Partisi'nin genel başkanı olarak bu seçimlerde, önceki seçimlerde C H P'yi kendisine muhtaç hale getirdi mi? Getirdi. C H P ve FETÖ eliyle Muharrem İnce Cumhurbaşkanlığı adaylığından tasfiye edildi mi? Edildi. Tuzaklar kuruldu, kasetler yapıldı vesaire. Muharrem İnce o tuzağın içerisine düşmedi, dedi ki çekiliyorum. Şimdi soru sorulacak soru şu olacak. C H P'de ne değişti? C H P'de bir tek Kemal Kılıçdaroğlu değişti. Peki Muharrem İnce'ye sormazlar mı? C H P'de ne değişti de sen şimdi C H P'ye destek veriyorsun?
Demek ki derdi Kılıçdaroğlu'ymuş.
Yani İpek Özkal'a sordular akşam, kaçamak cevap verdi.
Geçti gitti. Bakalım ne olacak önümüzdeki dönemde. Velhasılı kelam.